Bunun bulunuş hikayesi ismini oradan alıyor. Bir kağıt toplayıcı, yani bir çöpçü diyelim o zamanki. Eğri Kapı'da, İstanbul'un Eğri Kapı semtinde surların dibinde çöplüğü karıştırırken bir taş buluyor. Cam şeklinde bir taş buluyor. Onu götürüyor bir kaşıkçıya. Üç kaşık karşılığında satıyor. Kaşıkçı bunu bir kuyumcuya gösteriyor. Kuyumcu bunu on akçeye satın alıyor. On akçe de çok az bir para. Sonra bir başka arkadaşına danışıyor. Ben böyle bir taş buldum diyor. Bu acaba elmas mı değil mi? Tereddüdüm var. Sonunda elmas olduğuna karar veriyorlar. Fakat ikinci arkadaşı sus payı olarak para istiyor. Bunun üzerine kavga ediyorlar. O zamanın İstanbul'unda iki kuyumcunun kavga etmesi duyuluyor. Hadise Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa'ya intikal ediyor. Köprülüzade'ye intikal ediyor. Köprülüzade bu e, elması o kuyumcudan değerini vererek satın almak istiyor. Padişah hediye etmek üzere. Fakat padişah da bunu duyuyor. Sultan dördüncü Mehmet ve belli bir bedel tespit edip e, bu elması satın alıyorlar.